Benim sadık yarim kara toprak. Nerede kalırım? Benim sadık yarim. Açık bir nokta. Allah kul.
Şahinbey Belediye Başkanımızın 7000 ton süt yemi dağıtımıyla bugün burada birlikteyiz. Tabii belediye başkanımız 2017 yılından beri 1.24 milyar liralık çiftçilerimize destek sağladı. Şahinbey Belediye Başkanımız tüm alanlarda gerçekten çok büyük destekler sağladı, çalışmalar yürüttü. Kentsel dönüşüm çalışmalarında Türkiye'de adını duyuran en önemli belediye başkanlarından bir tanesi oldu. Ankara'da, tüm Türkiye'de Şahin Bey denince kentsel dönüşüm çalışmalarıyla akla gelen ilk isimlerden bir tanesiydi. Ve şehrimize senede iki defa kitap fuarı yaparak çocuklarımızı kitapları alma imkanını sağlayan çalışmalar, başarılı gençlerimizi eğitimleri sonucu bilgisayar desteği, bisiklet desteği vermekte, evlenen gençlerimizi evlilik desteği vermekte, kadınlarımıza yine onların ihtiyaçlarına göre her zaman yanında olmakta, kadınıyla, genciyle, çocuğuyla, çiftçisiyle Şahinbey Belediye Başkanımız tüm Şahin Bey'in yanında, yanında da olmaya yine inşallah bu yıl, bu dönemde de devam edecek sizlerin destekleriyle.
Geleneksel hale getirdiğimiz, 7. yılına girdiğimiz çiftçilerimize destek programı kapsamında bugün 7000 ton yem dağıtım törenini gerçekleştiriyoruz. Çiftçilerimiz de konuştu, muhtarımız konuştu, tarım müdürümüz konuştu. Allah razı olsun. Çiftçiye destek olmak gerçekten çok önemli. Çiftçi ürettiği zaman çiftçi kazanıyor, Türkiye kazanıyor. Pandemi sürecinde gördük ki tarım olmadan hiçbir şey olmaz. Sanayi elbette önemli, sanayide de gelişeceğiz ama sanayi karın doyurmuyor. O başka bir alanda lazım, çiftçilik de ayrı bir alanda lazım. Özellikle Gaziantep kendine yeten, tarımıyla da kendine yeten bir şehir. 7 yıldan beri dedik çiftçilerimize destek veriyoruz. Ekilmeyen bir karış toprağımız kalmadı. Çok şükür herkes toprağına sahip çıkıyor. Çiftçimiz kazanıyor, ülkemiz kazanıyor. Sadece yem dağıtımı gerçekleştirmiyoruz. İşte ihtiyacı olanlara koyun ve inek dağıtımı gerçekleştirdik. Şu anda 300'ün üzerinde ailemiz bundan faydalandı.
Gübre dağıtımı, tohum dağıtımı ki en iyilerini dağıtıyoruz. Çiftçilerimiz daha çok üretsin, daha iyi ürün elde etsin diye. 750 bin zeytin fidanı, 150 bin fıstık fidanı dağıttık. Her tarafta şu anda zeytinlerimiz çok şükür yetişti artık. Hem sofralık hem yağlık olarak. Arazi yollarını yaptık. Muhtarım da bahsetti. Yaklaşık 3000 kilometre arazi yolu yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Çiftçimizin ihtiyacı neyse biz bunları yapmaya çok şükür devam edeceğiz. Ben bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, milletvekillerimize çok çok teşekkür ediyorum. Teşkilatımız burada sağ olsun, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, Allah razı olsun. Hep birlikte sizlere hizmet etmenin aşkıyla, şevkiyle, gayretiyle yolumuza devam ediyoruz. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. Bu yemler de inşallah koyunlarımıza, ineklerimize et olsun, süt olsun, kaymak olsun, afiyet olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, 7 yıl oldu. 7 yıl önce gübreyle başlamıştık. Ben 22 yıldır Şahinbey'de çalışıyorum. Bu bölgede çalışıyorum. Aslen Antalyalıyım ama 22 yıldır burada çalışıyorum. Bölgeyi çok iyi biliyorum. Yani ben 7 yıl süne mücadelesinde çalıştığımda buğday ektirmeye alanımız çoktu ama insanlara ektiremiyorduk. Yani millet elindeki tohumu değerlendirmeye çalışıyordu. Sağ olsun Başkan Bey'le karşılaştık. Yani toplam ekim alanımızı biz zannettik ki küçük bir proje yapacağız. Yani az bir çiftçiye bir şey vereceğiz. Başkan Bey deyince biz şaşırdık yani biz hiç alışık değiliz böyle projelere. Dedi ki ne kadar çiftçim varsa ver. O yıllarda 3500 çiftçim vardı. Dün cuma günü baktım 2 Ocak itibariyle ÇKS'ye kaydolan çiftçim tam 8700 çiftçi. 8700 çiftçiye çıkmış şu an. Başkan Bey'in destekleriyle çiftçi sayısı o kadar arttı ki herkes duyuyor işte. Diyor ki Antep'ten arazisi olan bile diyor ki 12 dönüm yerim var. Madem belediye gübre ve tohum veriyor ben de ekerim ektiririm diyor. Bu şekilde 60 bin dekarlık ekili alanım 300 bin dekara çıktı. Yani ben kendisinden Allah razı olsun. Başkanlığını da adaylığını da tekrar buradan tebrik ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Yani inşallah Şahin Bey yani son 4 yılda daha mükemmel yerlere gelecektir herhalde. Başkan biz çok sevindik. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum çiftçilerim adıma saygılarımı sunuyorum.
Valla şimdi bu konular her zaman için çok iyi bir şey. Yani köylü için, çiftçi için destekli bir şey, menfaatli bir şey. Bu konularda çok iyi bir şey. Köylüyü kaldırmak, kalkındırmak, gençleri her zaman yardımlamak, desteklemek için çok iyi bir şey. Kendisinden çok çok teşekkür ederek Allah kendinden razı olsun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Onu bize her zaman verdiğin desteği her konuda yani Tamazoğlu'ya çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten değerli bir insandır.
Vallahi ben uzun zaman işte 3-4 dönemden beri alıyorum. Elhamdülillah memnunuz. Allah başkanımızdan razı olsun. Hayvanlarımıza ucuz maliyet çıkıyor. Yani köylü seviniyor yani açıkçası.